Geçtiğimiz günlerde paylaştığım Vandal skinlerinin artıları ve eksileri videosunun altında bayağı bir Phantom versiyonunu isteyenler de olmuş. Ve ben de sizi tabii ki kırmayıp her Phantom skininin bir tane artısını ve bir tane eksisini söyleyebilirim. Protokol Phantom, oyundaki her yönüyle en iyi Phantom skinlerinden biri. Ama fiyatı birazcık pahalı. Raze Phantom, diğer Phantom skinlerine oranla çok farklı bir Phantom. Ama animasyonları göz yorabiliyor. Yıkım Elçisi Phantom, aim'inizi çok başka bir boyuta taşıyabiliyor. Ama sıkış hissiyatı Phantom'a göre biraz sert. Özel Harekat Phantom, oyunun belki de en sade Phantom. Ama kill sesi dışında hiçbir animasyonu yok. Oni Phantom, çok sade ve şık bir Phantom. Ama bu sadeliği bir süre sonra sıkabiliyor. Anomali Phantom, animasyonları inanılmaz. Ama sizi sprey yapmaya teşvik ediyor. Ve R G X Phantom, sıkış hissiyatı mükemmel. Ama renk varyantları çok düz.